Otizm Eğitim'den herkese merhaba. Ben Ramazan Hoca. Bugün bize sıklıkla sorduğunuz Instagram D M'lerinden e, de, gelişim videolarıyla alakalı nasıl oluyor, nasıl gidiyor, bu çocukların e, nasıl değişime uğruyor, bunlarla ilgili çokça sorular alıyoruz. Ufakça gelişim videosu ile beraber sizlere bunları anlatacağız. Öncelikle e, buraya gelen öğrencilerimizde bir değerlendirme alıyoruz. Değerlendirmede çocuğun potansiyelini ölçmeye çalışıyoruz. Neler yapabilir, neler yapamaz. Çocuğun E, hal ve hareketlerini takip ediyoruz. Genellikle küçük yaşları doğal bir gözleme alıyoruz. E, genellikle davranış problemi çokça olduğu için öncelikle davranış problemini üstüne gidip ondan sonra davranış problemi atlattıktan sonra spor eğitimine geçiyoruz. E, davranış problemini yenmemiz için çocuğa göre e, bir program oluşturuyoruz. Genellikle e, çocuğu doğal gözleme alan, e, değerlendirmesini alan hoca, o öğrenci başka bir hocaya gittiğinde, verildiğinde ondan değerlendirme raporlarını, değerlendirme adına e, bir yazı ister ve konuşurlar, değerlendirmesini paylaşır. Ve hoca eğitimi aldıktan sonra çocuğu da kendi dersle beraber e, çocuğun hal ve hareketleri, iletişimi, e, davranışlarıyla beraber derse başlar.
Sakin ol. Sakin bebeğim.
Yağız iki buçuk yaşında. E, buraya geldiğinde kendini e, bırakma, salma, ayaklarını yere basmama, ağlama gibi davranış problemleri olan bir çocuktu. Ama Yağız'ı izlediğimde ve gördüğümde ders içinde Yağız'ın potansiyeli yüksek, e, uyanık, kendince kaçma yöntemleri bulmuş ve bunları güzel bir şekilde kullanan bir çocuktu.
Ya sen ne kadar güzel adamsın. Bak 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 Yağız! Yağız çabuk gel. Hayır!
Aslında potansiyeli çok yüksek bir çocuk. Sadece bunu farklı yönlerde kullanıyordu. Biz bu davranış problemini yıkıp Yağız'ın daha güzel şeyler yapması için e, uğraşacaktık ve davranış problemini yavaş yavaş kademe kademe azalttık. En son işte ağlayarak e, buradan çıkmak isteyen Yağız derse kendi girdi. Çok güzel bir şekilde dersi idame ettirdi. Yavaş yavaş kelimeleri başladı. Daha doğrusu mırıldanmalar başladı ve ki kelimeler gelecekti. Ondan sonraki süreçte şu an Yağız'la beraber derste eğleniyoruz. Artık e, davranış problemini atlatmak için terliyorduk. Şimdi eğlendiğimiz için, oyun oynadığımız için terliyoruz. Bu gelişim aşaması böyle devam ediyor. Zaten siz e, sağda, solda, arkada, önde, geride Yağız'ın neler yaptığını izleyeceksiniz.
At at at! Son saniye at! At basketini at! Hop! Aa! Hop! Ay! Bravo sana ya! Seni var ya seni ısırırım seni.
Seni ısırırım seni.
Devam et. Dikkatli. Evet. Devam. Aferin sana.
Geç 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 geç. Evet geç. İşte bu. Evet. Aferin sana. Evet. İşte bu. Evet.
Çocuğu kontrol etme aşamamızda genellikle küçük yaş gruplarında ağlama, kendini yere atma, yere, adımlarını yere basmama gibi problemlerle daha çok karşılaşırız.
Kaplumbağa ya. Aferin sana.
Bu ama gelip e, geçici bir süreç olduğunu tüm ailelerimizin bilmesi gerekiyor. Otizm eğitimde davranış eğitimi alıp bunların üstesinden gelemeyen hiçbir öğrencimiz yoktur. Davranış eğitimine başladıktan sonra çocuğun bu öncelikle ağlamalar belli bir seans devam ettikten sonra sonlanıyor. Ondan sonra işte kendince davranış problemleri varsa, başka stereotipleri varsa bunlar zamanla azalmaya başlıyor. Ondan sonraki süreçte bizim en verim alabildiğimiz dönemler başlıyor. Çocuğun davranış problemi yendikten, gözünün önündeki perde kalktıktan sonra kendini yaptığı şeylere, becerilere verebildikten sonra ve bizim için önemli olan kısım başlıyor. Denge tahtasında yürüyorsa daha dikkatli, farkındalığı olarak göz kontağı kurarak yürümeye başlıyor. Evet, belki davranış problemi yaparken de yürüyebiliyordu ama denge tahtasının denge tahtası olduğunun farkında değildi. Biz davranış problemini yenerek gözünün önündeki perdeyi kaldırarak, yani o duvarı yıkarak çocuğa ne yaptığının farkındalığını vermeye çalışıyoruz. Bu bir aylık bir süreçti. Tabii ki de daha önümüzde çok uzun bir yol var. Yağız'la beraber çok şey başaracağız. Bu sadece kısa bir e, anlatımdı. Yağız'la ileride daha neler yapacağımıza hepiniz zaten şahit olacaksınız. Ben Ramazan Hoca olarak Otizm Eğitim adına e, siz değerli ailelere, takipçilere hepinize ilginiz ve alakanız için çok, çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.